Aşkım, merak etme, güzel geçecek.
Tamam.
Ha, toplantı salonunu hazır edin, tamam.
Abi. Hoş geldiniz Civan Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Canım benim, oh, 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 nasıl özledim ben seni. Oy canım benim.
Hoş geldin. Ben de seni çok özledim. İyi ki geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen?
Ne oldu? Sen gerildin mi?
Beni germek o kadar kolay değildir Ece.
Diyorsun.
Diyorum.
Şurada böyle uzun boylu kaslı bir tip var, bize bakıyor ama Onur.
Evet o.
Emin misin? Böyle bir çeneni falan kastın, kas katı kesildin. Uy, verdim resmen.
Ha, iyi, en azından tipi bir şeye benziyormuş.
Abi lütfen rica ediyorum, benim için nazik ol.
Ben ne zaman kaba oldum ya? Hadi gel tanışalım.
Hoş geldiniz Civan Bey.
Hoş bulduk Onur, hoş bulduk. Memnun oldum.
Ben de.
Hanımefendi kim, kardeşin mi?
Yok. Allah korusun. Biz de dün tanıştık. Ben Ece. Hilal'in Londra'dan arkadaşı.
Ha şu meşhur Ece. Yani Hilal çok bahseder senden, evet.
Ya nihayet bir beni hatırladı.
Yani çok unutulacak birine benzemiyorsun.
Sağ ol.
Civan Bey, eğer yorgun değilseniz bir kahvenizi içerim. Bu nişan meselesi biraz aceleye geldi. Kendimi açıklamak isterim.
Ben de çok isterim. Ben de çok isterim. Ancak ben buraya kardeşimin, canımın bir tanemin tek başına geleceğini düşünüyordum. Biraz yorgunum da, toplantılarımı da ona göre ayarladım. O yüzden kusura bakma Onur.
Tabii ki. O zaman siz ne zaman müsait olursanız...
Olacağım. Olacağım tabii, olmaz olur muyum? Ama biz önce bir odamda konuşalım seninle, değil mi hayatım?
Abi Onur da mı gelseydi?
Biz bir abi kardeş, aile içinde bir konuşalım.
Tabii tabii Hilal, siz abinle baş başa konuşun. O zaman akşam nişanda görüşürüz.
Evet, görüşürüz nişanda. Sen de geliyorsun değil mi?
<laughs> Tabii ki.
Güzel.
Hadi Hilal, hadi, hadi.
Civan Koral 1, Onur Karasu 0.
Sen benimle mi gelirsin yoksa taksiye mi binersin?
Tabii ki seninle geleceğim. İstanbul'da taksiye binilir mi?
Abi iyi misin? Ne oldu? Şekerin mi düştü senin?
Vallahi şekerim, karaciğerim, dalağım, böbreğim hepsi yerlerde. Nereden çıktı bu nişan meselesi ya? Londra'ya gidecektik biz.
Taktın sen de bir Londra diye abi ya.
Ben araştırdım bu Onur'u, kuyumcuymuş.
Evet tamam, ne var bunda?
Ya ne demek ne var ya? Ne demek ne var ya? Kızım başka sektörde adam kalmadı da tuttun bizim sektörümüzden mi birini seçtin yani? Ya bizim bu kaçakçılık işlerimizi öğrenirse?
Nereden öğrenecek? Aklına bile gelmez, fazlasıyla dürüst bir adam. Hem sen beni bile bu işlerin dışında tutuyorsun. Merak etme, ruhu duymaz. Ayrıca sen bir bak, bir tanı, belki de...
Hı. Belki de işimize yarar diyorsun.
Aynen öyle diyorum.
Ya. Aferin benim kardeşime ya. Aferin benim kardeşime. İyi bir bakalım, araştıralım.
Abicim seviyoruz ama aptal değiliz. Evlilik öncesi sözleşme.
Evlilik deme, evlilik deme.
Tamam.
Ben daha nişan sözcüğüne alışmaya çalışıyorum. Evlilik nereden çıkıyor ya böyle?
Tamam. Sakin ol, bir şey demedim.
Canım, biricik oğlum benim.
Annem.
Hoş geldin. Saçım yavrum, saçım.
<laughs> Annem ya, annem benim. Oh, oh. Çok özledim seni, çok.
Aa, ben de seni.
Civan? Abi. He? <laughs> Abi ne yapıyorsun ha? Nasılsın? İyisin, iyisin maşallah, iyisin. İşte ailemizin ergeni ya canım benim, bir tanem. Özledim seni kız. Oh. Selvi. Selvi.
Hadi gel canım.
Ah annem.
Oh, canım benim, çok özlemişim.
Biricik oğlum dedi, duydun mu? Kesin üveysin sen, kesin.
Oh, vallahi ben de çok özledim ya. İnsanın evi gibisi yok biliyor musunuz?
<laughs> Abinin keyfi yerinde. Konuşmadınız herhalde.
Yo, konuştuk. Abim nişana onay verdi.
Aa.
Ne?
Civan?
Ne oluyor ya? Niye bakıyorsunuz? Yani kardeşim adama aşık olmuş, bana da saygı duymak düşer yani, öyle değil mi? Bu 3 günlük dünyada ben biricik kardeşimin kalbini kırar mıyım ya?
Biricik kardeşi.
E hadi bakalım, misafirlerimiz gelecek, hava kararacak. Benim de yapabilecek bir şeyim var mı? Söyleyin bana.
Abicim her şey tamam, bir tek sen eksiktin.
Öyle mi? İyi o zaman ben de bir hazırlanayım ha. Bir duşumu alayım, bir yakışıklı olayım. Ne de olsa akşama nişanımız var. Bu.
Çocuklar, ben de odama çıkıyorum.
Civancığım bu nişan meselesi...
Bu iş çok uzamadan bitecek anne. Hilal farkında olmadan kendisi ayrılacak. Şimdi onu üzmeyelim ama ben Onur araştırıyorum. Kimmiş, neymiş, neciymiş hepsini öğreneceğim, merak etme.
Sen varken benim içim hep rahat. Canım oğlum benim.
Aylardır hazırlandığımız gün geldi, çattı. Plan eksiksiz ve dakik bir şekilde ilerlemeli. Ali, Melek, siz ikiniz içeri ses sistemini sokacaksınız. Ali, sen hala çantasını saklayacaksın. Hala, hava karardığı zaman sen üzerime içki dökeceksin. Ve ben üzerimi değiştirmek için içeri geçeceğim. 20 dakika içerisinde kasayı açacağım. Bir noktada gürültü çıkartmam gerekecek. Orada Melih, sana işaret edeceğim. Hazırım. Ve sen dışarıda gürültü çıkartıp dikkat dağıtacaksın. Melek, belgeyi sen teslim alacaksın. Ve izin isteyip partiden ayrılacaksın. Ben partiye geri döneceğim. Nişandan sonra destek ekip gelip evi basacak. Ve Civan Koral'ı tutuklayacağız. Size güveniyorum. Benim yüzümü kara çıkarmayın. Bu iş bu akşam bitecek.
O inatçı keçi gelmez demiştim sana.
Tamam hala. Hadi gitmemiz lazım.
Onur!
Ustam hoş geldin. Geldin.
Geldim.
Hadi o zaman tamam, geç kalmayalım. Geçelim.
Seninki geliyor.
Ah tamam, ben gidip onları bir karşılayayım, tamam mı? Siz keyfinize bakın. Aşkım hoş geldin.
Hilal, hoş bulduk. Her zamanki gibi mükemmel olmuşsun.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Bunlar sizin için.
Ne zahmet ettiniz ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hilal.
Siz de hoş geldiniz.
Amcam Müfit.
Müfit.
Çok memnun oldum, tanışamamıştık. Ay bu çiçekler nedir ya? Çok güzel.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, ben Handan, Hilal'in annesiyim.
Merhaba.
Bu oğlum Civan.
Merhaba.
Öteki de oğlum Murat.
Merhabalar.
Merhaba.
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 Hoş geldiniz.
Efendim ben de Selvi, ailenin tek geliniyim.
Merhaba. Ben de Ayla.
Evet.
Onur'un yengesiyim. Eşim Müfit.
Amcam.
Amcasıyım ben, öz amcasıyım.
Peki.
Ay, Onur elimizde büyüdü. Tosunum benim. Böreklerle, çöreklerle büyüttük biz onu. Çok tombikti küçükken, doymak bilmezdi.
Biz şöyle hazırladık. Sizin yerinizi şöyle geçelim mi?
Şu masaya buyurun.
Şöyle Buyurun.
Buyurun.
Gel anneciğim.
Ne harika bir ev burası.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Aa, DJ kabini de var. Müfit ya, dans edelim mi? Onur, Müfit amcana su getir.
Hemen.
Hayır, hayır, garsonlar getirir.
Ay yo yo yo, o pırt gider pırt gelir. Çok çeviktir.
Ay, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Şimdi onu pırt diye.
Bir bardak su rica edebilir miyim? Çok güzel olmuş. Olabilirdin. Eğer bir kolye ya da bileklik bir şey taksaydın. Çünkü inci mesela bunu olur yani boş duruyor çünkü orası şu an.
İnci kolye ya da bileklik takabilirdim bu kıyafete.
Yani bir boş duruyor. Bir şey istiyor.
Bekle. Seni kırmayacağım ve deneyeceğim. Bak bakalım olmuş mu? Oluyor mu? Lütfen ama dürüst ol.
Bakayım. Bu kadar kuyumcunun arasında bunu yediremezsin. Gerçi kimse de seni sorgulamaz zaten.
Zaten de yakışmadı. Dur, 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 hiçbir yere gitme. Hazır gelmişken yaptığım kanepelerin tadına bak.
Seni övmek gibi olmasın ama sen bu işte gerçekten çok iyisin.
Yes.
Hilal'i parası için kullandığına adım gibi eminim. Ama bu kanepeler çok iyi.
Seninle şu an tartışmayacağım. Bu arada ne diyorsun sen ya? Garip garip cümleler kuruyorsun. İltifat mı ediyorsun, övüyor musun, yeriyor musun? Gerçekten anlamadım.
Onurcuğum seni arıyorum ya. Neredesin?
Ne oldu?
Sana hediyeni getirdim.
Hediye mi?
Açsana.
Hilal ne gerek vardı hediye ya?
Olur mu öyle şey? Erkeği gösteren saatidir derler.
Ben karakteridir zannediyordum.
<laughs> Hadi dene.
Hilal bu saat çok pahalı. Sen niye böyle bir şey aldın?
Ya saçmalama. Hiçbir şey senden değerli değil. Ayrıca o eski püskü saati kaybetmene ben çok sevindim gerçekten.
Müfit Bey, hayırdır hiç sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Bir eksiğimizi kusurumuzu mu gördünüz yoksa?
Ha yok efendim, olur mu öyle şey? Kız isteme faslına hazırlanıyorum. Konuşmayı pek beceremem de.
Ya kız istemem kaldı Müfit Bey. Artık devir değişti. Şimdi bakın bu çocuklar yüzüklerini takacaklar, pastalarını kesecekler. Biz de onları alkışlayacağız, o kadar.
Kız istemeyeceksek niye getirdin beni buralara?
Ay <laughs> vallahi bir tek ben dans ediyorum. Gençliğin içi çürümüş.
Ayla Hanım, şunu söylemek zorundayım. Buradaki bütün kadınlara taş çıkarırsınız.
Çok kibarsınız.
Yengeciğim sen artık içmesen mi daha fazla?
Müfit Bey, bu arada duyduğuma göre Onur sizin yanınızda öğrenmiş kuyumculuğu, öyle değil mi? Yani küçüklüğünden beri sizin yanınızda çalışmış. Ha?
Amcası çok gaddardı bunun.
Amcası?
Amcası der Müfit Onur'a. Amcasının canı, amcasının aslanı.
<laughs> Evet. Müsaadenizle.
Ay.
Onur, sen beni dansa kaldırmayacak mısın artık?
Kaldırır tabii, kaldırmaz mı? Hadi Onurcuğum dans etsenize.
Tabii ki. Bu aileyi gözüm hiç tutmadı anne. <clears throat> Onur bir gergin, amca bir garip, yenge zaten kendi havasında.
Bence de Handan anneciğim. Yani bu aile bize göre biraz varoş sanki.
Aa, neden öyle diyorsun Selviciğim? Bence çok düzgün bir aile. Hatta Ayla Hanım'ı ben senin annene benzettim biraz.
Aşkım.
Tatlı kız, ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Biraz sıkıldın galiba. <laughs> Bak bize orada çok güzel bir masa ayrılmış. Gel geçelim mi?
Civan.
Ha.
Bir şey konuşacaktım seninle ya. Şimdi sen Londra'dayken bizim şirketin yönetim konuları falan.
Ben hepsini ayarladım, sen hiç merak etme. Ha bu arada senin hesabına düzenli olarak para yatıyor değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yatıyor canım, onunla ilgili bir sorun yok da şimdi şirketteki yönetim...
Güzel.
Hala nişanlanacağımıza inanamıyorum.
Ben de. Ece, abicim. Nasılsın, her şey yolunda mı?
Yolunda, sen nasılsın?
Gayet iyiyim, gayet güzel. Hadi gel dans edelim. Ama öyle durmak olmaz, hadi. Hadi, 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 hadi.
Cuántas noches te he llorado, sé muy bien que te he perdido. Jugué una mala partida.
Ben biraz Müfit Bey'in yanına gideyim, yalnız kaldım. Müfit Bey? <clears throat> Tekrar merhaba, nasılsınız? Nasıl geçiyor gece, memnun musunuz?
Memnunum, memnunum. Gayet iyi. <clears throat>
Siz Ayla Hanım'la kaç yıldır evlisiniz?
Ayla Hanım'la. Bayağı bir yıl oldu.
<laughs> Hatırlamıyor musunuz?
<laughs> Unutmaya çalışıyorum hanımefendi.
Ah, çok şakacısınız.
Anne, bu etkinlik ne zaman biter?
Etkinlik değil bu kızım, bu nişan.
İşte her neyse.
Gençler. İzninizle.
Más jamás olvidaré cuando estuve en tus brazos.
Elif.
Hoy te confieso que nunca, nunca he dejado.
Müfit, ay su gibi terliyorsun. Yanına kim gelse tersliyorsun. Ah, Müfit bana bak.
Bakmam. Benden uzak dur Ayla.
Biz seninle niye Londra'da hiç karşılaşmadık acaba?
Hakikaten hiç karşılaşmadık.
Muhtemelen sen Türk mahallesine gelip Türk kebabı yemediğin için olabilir.
<laughs> Hiç alakası bile yok. Ben bayılırım bu arada kebaba.
Gerçekten mi?
Hele Adana kebap off yani, off. En iyi Adana kebabı bu arada İstanbul'da yiyorsun, onu sana söyleyeyim.
Nerede?
Yani ben götürürüm oraya seni bir gün istiyorsan yerinde yeriz. Ha? Ne dersin?
Yani olur, neden olmasın? Kebap deyince gerçekten benim için akan sular duruyor.
Aa, güzel.
Ya şu an bile ağzım sulandı.
<laughs> O zaman pişman olmayacaksın, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Tamam. Hep beraber gideriz.
Olur. <laughs>
Hoy te confieso que nunca, nunca he dejado de amarte. No sabes cuánto he tratado, cuántas noches he llorado.
Ah, aha.
Ne oldu?
Gitmem lazım mutfağa. Ara sıcaklar gelecek.
Ha, okey, tamam. Bu arada teşekkür ederim. Yani dans için.
Aa, ne demek? Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Biz de yerimize geçelim mi artık?
Senin kollarında çok mutluyum ama geçelim.
Artık şu yüzükleri taksak mı diyorum.
Evet. Hadi. Artık yüzükleri takalım diyoruz.
Tabii tabii, hemen.
Hadi kardeşim gel.
Buyurun.
Yengeciğim yüzükler sendeydi.
Ay evet Onurcuğum şunu bir tut. Ay ay ay.
Yenge ne yaptın ya?
Ay, Ay ne yaptım ben?
Hay Allah.
Yengeciğim ne yaptın ya? Ama sen evet bana bir peçete verin.
Ay nişanını mahvettin.
Tamam önemli değil. Önemli değil tamam.
Bu kadın sarhoş oldu, ben gidiyorum.
Ay, daha yüzükleri takmadan. Hemen şimdi yüzükleri.
Tamam yengeciğim sen yüzükleri bul. Önemli değil, keyfimizi kaçırmayalım.
Aa, ay yok. Yüzük yok. Aa, bizim yüzükler mi? Yok, evet, yok?
Ne demek yüzük
Yani yok. Düştü herhalde.
Nasıl, ne demek düştü?
Bilmiyorum, buradadır. Bak.
Düştü? Yenge ne yaptın? Bu kadar içersen.
Tamam bir sakin olun. Bir sakin. Bir durun. Onur sen benim odaya çık. Benim kıyafetlerden bir şey seç üstüne, olur benimkiler sana. Hilal sen ona yardıma git. Geri kalan herkes de burada yüzüğü arıyor. Hadi. Yüzüğü arıyoruz, yüzükleri hadi.
Ayla Hanım nerede düşürmüş olabilirsiniz yüzükleri?
Yere bak yere.
Bunlar olmaz.
Heh, bu tamam.
Hilal Hanım,
Kadir sen ne yapıyorsun burada, herkes dışarıda?
bir sorun mu var?
Evet var Kadir. Sen buradasın ama Civan Bey dışarıda tek başına kaybolan pırlanta yüzüğü arıyor. Ona katılmak ister misin?
Adamlarını çağır, onlar da arasın Kadir. Hadi Kadir, hadi. Lütfen. Aa.
Bunun bizimle derdi nedir ya? Hilal kusuruma bakma yani biraz sesimi yükselttim ama artık burama kadar geldi yeter. Ya zaten rezil oldum ailene de yani bütün gecemiz mahvoldu Hilal.
Tamam, tamam. Sakin ol. Gecemiz daha yeni başlıyor. Tamam mı? Al, bu gömlek olacak.
Tamam teşekkür ederim. Senden bir şey rica edeceğim. Bizimkileri sen toplar mısın? Benim artık daha fazla ailenin yüzüne bakacak halim kalmadı.
Tamam, sen hiç merak etme, ben hallediyorum.
Tamam. Ben üstümü başımı değiştiririm. Yani leş gibiyim. Bir hızlı bir duş alırım. Öyle gelirim yanına, olur mu?
Tamam, gecikme.
Tamam merak etme. Operasyon iptal. Operasyon iptal. Nasıl ya?
Ay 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 ay.
Abi ya.
Abi kolonya getirin lütfen.
Kadir! Ne oluyor? Kim bunları patlattı ya? Ambulans çağır. Müziği kes! Kes müziği!
Ayla duyuyor musun beni? Ayla duy beni, duy beni ne olur Ayla.
Allah'ın cezası, ayıltma beni.
Ayla? Ayla.
Onur nerede?
Odanızdaydı efendim.
Yürü. Ayla.
Ay, ay, ayılt.
Dur!
Dur! Yakaladım seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.